Mikrofona gerek var mı ya? Yok ya. He? Verdin mi sen?
Bafra Ovası koruma alanı içerisinde yapılması düşünülen sebze ve meyve hal yerinin tarım dışı kullanım kararının iptali ve kararın yürütülmesinin durdurulması istemli dava devam etmektedir. Ziraat Mühendisleri Odası olarak ova dışında yer alan alternatif alanları mahkemeye iletmiş bulunmaktayız. yirmi sekiz Aralık günü mahkeme heyeti ve bilirkişiler tarafından yapılacak keşifte dava dışındaki alternatif alanların incelenmesi de yapılacaktır. Yapılacak inceleme sonucunda sebze ve meyve hal yeri olarak ova dışından bir yer belirleyeceğini düşünmekteyiz.
Hem insani olarak hem de hukuken bu alanın kesinlikle hal yapılmasına karşı çıkıyoruz. Zaten kanunlara, mevzuata da kesinlikle aykırıdır bu belediye meclisi tarafından alınan kararlar. Biz her şekilde yürütmenin durdurulması ve idari işlemin iptali ile alakalı olarak önlemleri alsak da belediye meclisi yeniden kararlar çıkararak yeniden davalara sebebiyet veriyor.
Hala da bu tarlada yıprandım. Ama şimdi çok zoruma gidiyor. Çocuk çoluğum ne yapacak diye düşünüyorum. Çok üzülüyorum. Uyku yok. Sıkıntı, büyük sıkıntı. Çok böyle sıkıntılı ödedik bu borları. İnan ki yoğurduna ekmek yediğim günüm oldu. Mecbur geldim borlarda çalıştım. Çok çalıştım. Bizim elimizden bu arazileri almayın. Bizi de sıkıntıda koyup çocuk çoluğumu aç bırakmayın. Yalvarıyorum size. Sizden imdat bekliyorum ben.
Burada çalışıyoruz, biz kendi sebzemizi üretiyoruz. Kendi evet. malımızı çıkarıyoruz. Çocuk çoluğumuzu hep çalışarak okuttuk. Belli bir yerlere getirdik. İstemiyoruz hal olsun. Biz kendi biz bu kırk altı kırk yedi yaşından sonra nerede çalışacağız? Nerede para kazanacağız bu yaştan sonra?
Mera'nın kıyısında hal. Yani bilemeyeyim daha ne diyeyim.
Öncelikle bu arazinin kesinlikle birinci tarım mutlak tarım arazisi olduğunu söylemek istiyorum. Ve mutlak tarım arazilerinin ve mutlak tarım arazisi olmayan bölgelerin her toprak amacına uygun olarak değerlendirilmesi düşüncesindeyiz. Buraya yapılacak bir inşaatlaşma bölgenin sosyal, kültürel, ekonomik anlamda kesinlikle kültürüyle uyuşmayacak bir yapılaşmaya gideceğini düşünüyoruz.